Bu şirketin hesaplarına bloke koydu.
Bigo bigo.
Şimdi
Tüm gözleri kripto para borsasına çevirdi. Benzer mağduriyetlerin yaşanmaması için kripto
Bigo bigo.
Kripto para birimleri anonim olmaları ve çok yönlülükleri nedeniyle son derece popüler.
Kripto paralara e, yani biz e, bunlar e, günahtır veyahut da bunlar para değildir, bunların değeri yoktur e, şeklinde bir yorum yapamayız.
Dünya çapında sayısız insan kendi seçtikleri coinlerle voleyi vurmaya çalışıyor. Bununla birlikte pek çok farklı bu seçeneğin yükselişi ve düşüşü nedeniyle çoğu hala orijinal para birimine, yani Bitcoin'e sadık.
O zamanlar eğer bir Bitcoin alsaydık şu anda kaç dolarımız edecekti?
Ya bir tane video var aslında, öyle konuşmak lazım. iki bin on yılında bir yabancı video çekiyor. bir dolarlık Bitcoin alın diyor sadece. bir dolarlık ya, ne kaybedersiniz? Kaybederseniz bir dolar kaybedeceksiniz. Ama o, o dönem işte bir, do-, bir Bitcoin yaklaşık on sent falandı. Şu an baya baya bir, e, rakam ediyor.
Elon Musk'ın kripto para ile ilgili açıklaması ve Bitcoin'in altmış bin dolar sınırını aşmasının ardından kripto para hemen hemen her gün ülkemizin en önemli gündemlerinden biri. Peki bu oyunun en büyükleri kim? Kimler Bitcoin'lerle bozuk para gibi oynuyor? beş numara Jihan Wu. Tahmini serveti bir nokta sekiz milyar dolar. Jihan Wu iki bin on üçte Micree Zhan'le Bitmain'i kurdu. Ancak ikili sık sık fikir ayrılığına düştü ve sonunda yollarını ayırma kararı aldılar. Wu, Ocak ayında iki kurucu ortak arasındaki güç mücadelesine son vermek için Bitmain'den ayrıldığını duyurdu.
E şimdi sen nane yemedin mi?
dört numara Changpeng Zhao. Tahmini serveti iki nokta altı milyar dolar. C Z olarak kısaltılan Changpeng Zhao, Binance'in kurucusu ve C E O'su. Binance kripto para dünyasında yüzde yirmi beş pazar payına sahip olduğunu iddia ediyor ve iki bin on dokuzun başından itibaren günlük beş yüz milyon dolarlık işlem hacmiyle dünyanın en büyük kripto para borsası. üç numara Chris Larsen. Tahmini serveti iki nokta yedi milyar dolar. Silikon Vadisi'nde birçok farklı girişimin ortak kuruculuğunu yapan Chris Larsen'in belki de en önemli yatırımı blockchain teknolojisini kullanarak uluslararası ödemelere izin veren Ripple. American Express ve Santander gibi dünyanın en büyük bankalarından bazıları tarafından kullanılmakta olan Ripple, her ne kadar şu sıralar başındaki meşhur manipülasyon davasıyla uğraşıyor olsa da sahibi Larsen dünyanın en zengin isimlerinden biri. iki numara Micree Zhan. Tahmini serveti üç nokta iki milyar dolar.
Zhan Ketuan olarak da bilinen Micree Zhan, dünyanın en büyük kripto para madencilik şirketi olan Bitmain'in kurucu ortağı. iki bin on dokuzda görevini bırakmıştı ancak o zamandan beri C E O statüsünü geri almak için diğer hissedarlardan paylarını geri aldı.
Siz hala abone olmadınız mı?
Bir numara. Satoshi Nakamoto, tahmini serveti altmış iki milyar dolar. Satoshi Nakamoto'nun gerçek kimliği bilinmemekte ancak Bitcoin'i ilk geliştiren kişi olarak kabul edilmekte. Bu isim Bitcoin'in yaratıcısı olarak bilinen kişi veya grupların kullandığı isim. Bu uygulamanın bir parçası olarak aynı zamanda ilk blok zinciri veri tabanını tasarladı. Kim olduğu hala bilinmeyen Nakamoto'nun beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu biri olduğu iddia ediliyor. En son tahminlere göre Nakamoto'nun bir milyon Bitcoin'i var. Bu da bugünün parasıyla yaklaşık altmış iki milyar dolar anlamına geliyor ve bu da kendini kripto para dünyasındaki en zengin kişi yapıyor. Aranızda Bitcoin'i olan var mı?
Desteği yok, arkası yok. E, dolu batıl.
Yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.